Türk'üm. Doğruyum, çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi
Özümden çok sevmektir.
Ülkem yükselmek, ileri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimi ant içerim.
Varlığım Türk milletine armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaşasın Mustafa Kemal ATATÜRK.
Yirmi üç kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı kutlu olsun çocuklar.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan Cuhaha bana kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı.
Balalar günü kutlu olsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz, geldi yirmi üç Nisan, süsleriz güzel yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Türkiye ve tüm dünya çocukları için kutlu olsun.
Bayramın bayramı kutlu olsun.
Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun. Tüm dünya çocukların tutuşalım el ele. Barış, sevgi ve dostluk çok büyük bizimle. Musul'dan Türkiye selamlar olsun.
Türkiye ve bütün Türkler için iki bin yirmi yılı çok özel bir yıl. Türkiye Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü. Bu özel gün için Türkiye'yi can gönülden kutluyoruz. Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir. Dostluğumuz daim olsun. Musul'dan Türkiye selamlar.